Şimdi babama ne diyeceğiz?
Sen bana bırak.
Çocuklarım, hala katili bulamadınız mı yoksa?
Üzgünüm baba, her yere baktık ama anneciğimizin katiline henüz ulaşamadık. <laughs>
Bizi affet baba.
Af nereye kadar çocuğum? Burada annemin kemikleri sızlarken, katil her yerde özgür dolaşırken sizce bana rahat olur mu ha?
Babacım bu kadar sinirlenme. Kardeşlerim de elinden geleni yapmış. Hala katilleri aramaya devam edeceğiz. Merak etme, bulacağız onları.
İçeriden annemin notunu getir.
Tamam baba, emredersin.
Sana söylemiştim, çok kızacak demiştim.
Biliyorum, farkındayım. Yapacak bir şey yok, haklı. Annemin son isteği. <laughs>
Aç kitabı oku.
Canım oğlum Jason, bu notu okuyorsan büyük ihtimalle ölmüşümdür. Bu savaşı ancak sen bitirebilirsin. Bize zarar veren herkesi ez ve geç. Önüne kimsenin çıkmasına izin verme. Başladığımız savaşı bitirmeliyiz. Annen seninle gurur duyuyor. Anne.
Devamını oku.
Şunu sakın unutma. Saklı olan yedi kitabı bulmalısın. Kitapları bulamazsan savaşı bitiremeyiz diyor.
Kitaplar. Etrafımızdaki düşmanları bitirebilmemiz için kitaplara ihtiyacımız var. Çabuk kitapları arayın.
Tamam baba, emredersin.
Baltaları al.
Tamam, aldım işte. Al şu baltanı. Hava da karardı.
Hadi elinizi çabuk tutun.
Anneciğim, sana söz veriyorum.
Bize bu bıraktığı vasiyeti gerçekleştireceğiz.
Evet anne, sen üzülme yeter ki. <sighs> Kardeşim takip et beni. Öncelikle yakınlarımızda saklanan o kasaba halkının yanına gideceğiz. Kitaplar onlarda olabilir. Oo, havada ne kadar güzel. Etler hazır mı?
Hazır tabii ki de, ızgaraya atacağım, bekleyin.
Ben çok korkarım gece saatlerinden. Ana o ses neydi?
Korkmasana bebek Sonic, sadece çekirge.
Kardeşim takip et beni. Ana! Benim gördüğümü gördün mü?
Aha da düşmanlar.
Şşş, şimdi beni takip et. Direkt onlara saldıracağız. Allah! Saldır direkt.
Kaçmayın da sakın.
Ne oluyor lan? Ana!
Jason Voorhees, saldırın şunlara!
Siz kim oluyorsunuz lan bize sataşıyorsunuz?
Kardeşim bunlar çok güçlü.
Gebereceksin lan Jason!
Aa!
Seni var ya seni bitirdim.
Aa!
Bu Jason'ların bizi bulması hiç iyi olmadı Hulkbuster.
Gidelim saklanalım. Kitaplar güvende değil mi?
O kitapları asla bulamayacaklar.
<sighs> Jason, bu kaçıncı?
Babacım farkındayım. Birçok kez kardeşlerimin hayatını bağışladın ama kardeşlerim olmadan bu savaşı bitiremeyiz.
Sinirlenmeye başlıyorum. Aa, uyanın Jason'lar.
Ee, ne oldu bize?
Kalkın diyorum size, uyanın.
Babacım, ana biz ölmemiş miydik?
Ölmüştünüz, sizi geri kaldırdım. Bu kaçıncı?
Aa, üzgünüz baba.
Kitapları ararken etrafımızdaki kasaba halkı bize saldırdı.
Aa, bu böyle olmayacak. Kal olduğun yerde.
Ne yapıyorsun baba?
<laughs> Nefes alamıyorum.
Dayan.
<laughs> Babacığım, ana seviyemizi yükseltmişsin.
Tabii ki de yükselttim. Yeni silahlarınız ve bombalarınızla artık o kitapları bulacağınızı düşünüyorum.
Gözün arkada kalmasın baba, o iş bizde.
Ama bundan önce bir yere uğramalıyız baba. Cadının yanına.
Cadı bize yardım edebilir.
Ana mecbur yardım edecek. O bize borçlu. <sighs> Cadı burada mısın? Oo, Jason Voorhees. Uzun zamandır yanıma uğramamıştınız. Söyle, ne için işin düştü? Bize hemen şuradaki silahları, iksirleri, her şeyi ver. Niyeymiş?
Annemin intikamı için kaza bulmalıyız.
Demek annenin kaza için. Hmm, tamam. Benim çıkarım ne olacak? Ne istersen şu işi bir bitirelim de. Hangi silahları istiyorsunuz?
Hepsinden birer tane.
Anlaşmadan caymak yok Jason. Sen ne zaman bizim anlaşmadan caydığımızı gördün cadı? Göreceğiz. Hala konuşuyor.
Keşke bu cadıya hiç gelmeseydik.
Buna mecburduk. Çakiler.
Kazak bizde değil mi? Tabii ki de bizde Slenderman. Hiç kazak kaptırır mıyız o Jason'a? Güzel. Etrafın güvenliğini koruyun. Fakat Slenderman, bilmen gereken bir durum var. Jason Voorhees kardeşlerinin seviyesini yükseltti. Bizi bulmaları an meselesi. Bize kimse zarar veremez. Onları yeneceğiz. Herkes görevlerine dağılsın. Bu iş bugün burada bitecek.
Kardeşim iksirini kullansana.
Aa doğru, iksirim vardı. Suda nefes alma. Artık suyun içinde rahatça gezebileceğim. <sighs> Neredesiniz ulan?
Sanırım korkup kaçmışlar.
Hiç kimse bizden bir yere kaçamaz. Şu çeviklik iksirini de içeyim. Tamamdır. Hızıma hız kattım. Gel kardeşim. Şuraya girelim.
O ne la? Jason dur.
Kitapları çabuk ver.
Ver kitabı yoksa vururum seni.
Kitabı size veremem. O kitaplar bizim.
Vermezsen adı sonu böyle olur.
Aa!
Kitap, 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 kitabı ara. Ana bir numaralı kitap.
Kaldı altı tane.
Gel bir de şuraya girelim. Lan Squid Game.
Siz ne yaptınız Bebek Sonic'e? Artık Bebek Sonic diye bir şey yok.
İki numaralı kitap.
Elimizi hızlı tutmalıyız kardeşim.
Ben ne yapıyorum görmüyor musun? Burada da bir sandık var. Dört numaralı kitap. Başka bir şey yok.
Ulan içeride ok bastı var. Yavaş ol.
Bu diğerlerinden daha güçlü. Aa, uh, bastır yerinde kal. Aa!
Güçlü dedik güçsüz çıktı la.
Yedi numaralı kitabı da buldum. Aa, her yere baktım. Üç ve altı numaralı kitaplar yok.
Ana yoksa yaktık mı yanlışlıkla?
Ne, bu evin içinde değildi değil mi o kitaplar? Yok be, burada olamaz. Buradaki kitabı almıştık.
Bu kitapları bulamazsak hiçbir işe yaramayacak.
Bunun farkındayım. Bir bekle. Ana! Sandık çıktı. İşte üç ve altı numaralı kitaplar buradaymış. bir, iki, dört, yedi, beş, üç ve altı.
Yedi kitabı da bulduk.
Jason'lar etrafını sarıldı. Kitapları verin.
Lan siz de nereden çıktınız kardeşim?
Ana, bunların burada olmaması gerekiyordu. Hemen o silahını bırak Jason Voorhees. Bizi yenemeyeceksiniz. Aa, kitapları ver. Asla.
Kardeşim yardım et, bunlar beni sıkıştırdı buraya.
Geldim.
Kitapları vermezsen kaza yakarız.
Kazak mı? Ne diyorsun lan sen?
Duydun işte, annenin kaza.
Annemin kaza yoksa onlar değil mi?
Al sana da.
Kardeşim çabuk bulmalıyız bunları.
Fazla uzakta olamazlar. Sanırım burada bir yerde bir evleri olmalı. Ses kasacağım. Sanırım bir iz buldum.
Bir koku alıyor musun?
Evet, tam buradan geliyor. Ah başım.
Aa!
Kardeşim seviyemiz Baba Jason seviyesine yükseldi. Artık uçabiliyorum ve nükleer silahım da var.
Bu işi artık bitirelim.
Evet bitirelim. Annem için, kardeşlerim için ve babam için. Neredesiniz ulan?
Bu sesler de ne? Tutun şunları.
Al bakalım nükleerin tadını çıkar.
Saldır kardeşim, ben oyalıyorum aşağıdakileri.
Hemen annemin kazağını ver.
Anneciğinin kazağını alamayacaksın.
Aa, gece görüşü aktif. Şimdi seni artık daha rahat görüyorum, al sana.
Jason, hemen kitapları ver, yoksa çok kötü olacak.
Kardeşim yükleri büyüt.
Aa, al sana. Geber.
Hayır, kaza koru Chucky.
Ee, çok güçlü. Kardeşimden uzak durun ulan.
Babacığım.
Kardeşim kazan sen.
İşte annemin kazağını aldım. Uzak dur. Aa!
Gidemezsiniz. Durun. Aa!
Kızlar çabuk babama götürelim.
Gel babacığım, ey baba.
Çocuklarım, Baba Jason seviyesine yükselmişsiniz.
Daha önemli şeyler var baba. Annemin kazağını bulduk.
Evet baba, annemin kazağı ve gerekli kitaplar, işte hepsi burada.
Başarmışsınız.
Tabii başarırız. Biz Jason Voorhees'iz.
Söz verdiğimizi tutarız. Arkadaşlar, bugün Jason Voorhees seviyelerini oynadık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle.
Hoşça kal. Bay bay.